Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zamanı içinde, kafur zamanı içinde M Ç U Türk Heaven'a girmiş. Bu da Brookhaven'ın Türkçesiymiş. Merhaba arkadaşlar. Biliyor musunuz, ben Brookhaven'ın Türkçesini oynuyorum gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben arkadaşlar Brookhaven'ın Türkçesini oynuyorum arkadaşlar. Türk Heaven. Bura Brookhaven'ın Türkçe Türkçesi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada alışveriş merkezleri var. Bim Market var arkadaşlar. Köfteci Yusuf var arkadaşlar. Alışveriş merkezlerinde Köfteci Yusuf oluyordu arkadaşlar. Köfteci Yusuf alışveriş merkezlerinde oluyor arkadaşlar. Neyse ben ilk önce bir Bim, Bim'e gideyim. Ay. <laughs> Neyse arkadaşlar. Aa, burada Doritos var arkadaşlar. Doritos alalım. Aldım. E, alamadım. Bunlar alınmıyor arkadaşlar. Bu Türk Heaven ya arkadaşlar. Aha üç üç tane birden almışız arkadaşlar. İşte geldi. Nam nam nam. Çok güzel ya. Arkadaşlar yanlışlıkla üç tane birden almışım. Neyse arkadaşlar. Aa, burası da çıkışmış. Aa, şurada merdiven var. Buraya galiba Köfteci Yusuf'a çık. <laughs> Ama hiç komik değildi ya çocuklar. Merdivenden çıkamıyoruz resmen. Neyse arkadaşlar. Two hours later. Ay yürü yürü bitmedi ya. Hadi çıkalım. A few moments later. Ay sonunda ya. Arkadaşlar bura gördüğünüz gibi Türk Heaven arkadaşlar. Burada da aynı Brookhaven'daki şeyler var arkadaşlar. Böyle namaz kılıyoruz. Bilmem ne falan var işte arkadaşlar. Allah, bunlar yine geldi başıma arkadaşlar. Brookhaven'da yetmediniz, Türk Heaven'a da mı geldiniz ya başıma? Arkadaşlar keşke topluluk olsaydı da yürüyerek kadar çıkmasaydım eve arkadaşlar, evimize arkadaşlar. Neyse hadi bakalım çıktık. Hmm. Ya of, her yer ev ya, bir tane ev <laughs> bırakmamışsınız bana ya. Hey niye sahiplendi bunlar şimdi ya arkadaşlar, neyse. Hmm, galiba bunlar onların evi, her, her yere sahip. Aa, burası sahip sahipsizmiş arkadaşlar. Neyse arkadaşlar biz başka yerlere gidelim arkadaşlar. Şurada büyük bir ev var. Sahipsiz ya- olan yerlere gideceğiz arkadaşlar. Sahipsiz olanlara gideceğiz. Bakalım sahipsizler var mı? No on beş sahipli galiba. Dur bakamıyorum uzaktan. Arkadaşlar güzelim evi sahiplenmişler ya. Claim house yazıyor. Claim house ne demek ya? Galiba sahipsiz. Hmm, direkt buraya, burada kimse yok arkadaşlar. Bakalım şuraya sahiplenelim arkadaşlar. Belki sahipsizdir. Alalım bakalım. No on beş. Aha, benim evim oldu arkadaşlar bura. Allah, ben buraya niye giremiyorum ya? Hı hı. Hı, galiba kilitli arkadaşlar. Açalım kilidini. Ay.
Açık. Tamam arkadaşlar. Kilitli diyelim. Kimse giremesin. Hmm, arkadaşlar güzel mi güzel bir evimiz oldu arkadaşlar. Şimdi içine bir ya unuttum ya hani açığa basacağız ya, o kafam karıştı. Basamıyorum. Bastım mı? Ya şunu kapatayım ya. Heh. Tamam girdik. Kitle. Arkadaşlar çok güzel bir evimiz oldu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evimizin yatak odası var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Brookhaven'da böyle bir oyun, böyle bir ev yok arkadaşlar. İlk defa böyle bir ev görüyorum ben arkadaşlar. Gerçek Brookhaven'da böyle bir oyun yok. Böyle, yani böyle bir ev yok arkadaşlar. Üst katı da varmış. Ay. Ağaç ev gibi resmen bura arkadaşlar. Böyle ne buraya? Türk Heaven'dayız arkadaşlar resmen biz. Brookhaven'ın Türkçesi yani arkadaşlar. Bura Brookhaven'ın Türkçesi arkadaşlar. Açabilseydim şaşırdım. <laughs> Neyse arkadaşlar. Hoppala hoppala gumbala. M Ç U Türk Heaven. Hmm. Arkadaşlar Brookhaven'a da gidiyor. <laughs> Ama hiç komik değildi ya çocuklar. Hı, açtık. Şimdi gidelim. Kitle. Kitledik arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Kimse bir şey yapamasın evimize arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Vay be, şuralara bir bak sen. Arkadaşlar Türk Heaven aynı Brookhaven'a benziyor ya. Birazcık benziyor arkadaşlar. Keşke topluluk olmasa, <laughs> yine aynı soruyu soruyorum ya. Neyse arkadaşlar. Hmm. Ay yoruldum ya. Ay kendime bir araba alacağım arkadaşlar. Ay ne oldu? Aha alabiliyoruz arkadaşlar. Aha güzel bir arabam var. Drive galiba sürebiliyor. Allah! Araba, arabam, arabaya ne oldu ya? Allah! Hmm. Aa, bu nasıl bir araba ya? Maalesef <laughs> yürüyeceğiz arkadaşlar. Arabam parçalandı ya. Neyse yürüyelim bakalım. Two hours later. Ay yoruldum ya arkadaşlar yani. Bu ne ya? Ç- yürü yürü bitmiyor ay yer. Hmm. Hastaneler de var arkadaşlar. Aynı Brookhaven. Neyse arkadaşlar şuraya bir gezelim, ayak basalım işte ya. Ya uf işte bura Brookhaven Türkçe hala arkadaşlar. Türkçe yeri. Yani bir az değişiklik var yani. Neyse alışveriş merkezine gideyim bari. Yürüyen merdivenle çıktık. Köfteci Yusuf'tayız arkadaşlar. Kuşadası alışveriş merkezinde de Köfteci Yusuf var arkadaşlar. Hmm, şöyle bir e, yemeğimizi alalım arkadaşlar. Köfte alalım.
Evet. Sizin köfteniz hazırdır beyefendi. Alın bakalım. Ee, <laughs> çıkmadı. Aha burada. Nam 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 nam. Ay çok güzeldi ya. Allah. Hı. Ay kalktım kalktım kalktım. Ay ya otur. Bura nasıl köfteci Yusuf oğlum? Hı. Neyse artık alışveriş merkezinden de gidelim ya. Alışveriş merkezinde çok zaman geçirdik. Hadi bakalım asansöre binelim, aşağı inelim. Hmm, ding, zemin kat. Neyse alışveriş merkezinden de gittik arkadaşlar. Hmm. Aa burada arkadaşlar namaz kılma yeri var. Yani şey oruç tutanların falan yeri arkadaşlar ora. Orada şey yapıyorlar arkadaşlar. Neyse bakalım. Hmm, biraz gezelim. Ay canım da ne sıkıldı ya. Ne yapıyorsun ya sen? Sen git başına. Hı. Of ya beni kovdu arkadaşlar kendi yanından. Hmm, polise gidelim bakalım. Burada gördüğünüz gibi <laughs> polis var. Ha bir de Türkçe yazıyor arkadaşlar. Bu Türk Heaven ya arkadaşlar. yedinci dakikadayız. Yani arkadaşlar bir fark yok Brookhaven'da burada. Bura biraz değişmemiş. Aa burada kitleme şeyi yok arkadaşlar. Buraya koymamışlar. Brookhaven'da vardı arkadaşlar. Gerçek Brookhaven'da. Onun on dokuz tane serisi var. Sadece bunun bir tane serisi oldu arkadaşlar. Neyse ben bu oyunu sevdim arkadaşlar. Aynı Brookhaven. Hmm. Burada bir tane daha yemekçi var arkadaşlar. Şuna bakın arkadaşlar, televizyonda ne oynuyor. Mister Tek para and tek para put that bang the grandma sit don't touch me. Aman çok komikti arkadaşlar ya, gülmekten çatladım. Bura ne? Tamam arkadaşlar tuvaletimizi de yaptık. Ha buranın nere olduğunu biliyorum ben. Çık çık çık. Neyse arkadaşlar. Ya Ya ne yapıyorsunuz ya? Ya bunlar saçmaladı arkadaşlar ya. Resmen bunlar saçmaladı arkadaşlar. Ne yapıyor bunlar? <laughs> Meço evet haklısın sen. Hmm, aa şurada okul var arkadaşlar. Okula gidelim biraz da. Arkadaşlar işte güzel bir şehir bura arkadaşlar. Okulun da arkadaşlar Atatürk Lisesi yazıyor arkadaşlar. Lise okuluna geldik. Arkadaşlar aynı Türkiye gibi resmen bura arkadaşlar. Biz Kuşadası'nda yaşıyoruz. Aynı Kuşadası gibi burası da arkadaşlar. Aynısı resmen aynısı arkadaşlar. Aa bak şimdi lise öğrencisi olacağım. Tırr, zil çaldı. Lay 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 lay. <laughs> Hmm, burası neresi acaba? Hmm, bura, hmm, bura şey fut, hmm, futbol mu neydi ya? Of, neyse unuttum arkadaşlar. Neydi? Hmm, işte oturalım şuraya. Aa, oturduk. Aa, hmm. Hmm, aa burada da Atatürk'ün şeyi var arkadaşlar, resmi var. Dur öğretmen olayım. Şu tahtaya bir şeyler yazayım arkadaşlar. Aa, alınmıyor, alınmıyormuş kalemler. Brookhaven'da alınıyordu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, şimdi ben videoyu sonlandıracağım. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Siz sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Bay bay. Ve M Ç U'nun hikayesi sona erdi.